Ankara'da Ardahan rüzgarı esmeye başladı. Balından ketesine, çeçil peynirinden damak çatlatan birçok lezzeti görücüye çıktı. Ardahan günlerine damga vuransa şüphesiz kaz güzellik yarışması oldu. Peki birinci kim seçildi? İşte o renkli görüntüler geliyor.
Göleli gelin, edalı gelin, kaşları gözleri balam sürmeli gelin. On parmağın onu da birden kınalı gelin.
Türküler söylendi.
Tutmuşlar alay ederler.
Ardahan'ın yöresel oyunları oynandı. Kazların en güzeli seçildi. Başkent Ankara'da Ardahan rüzgarı esti.
Antibiyotik budur.
Normalde Kars'ın kazları meşhur ama Ardahan'ın kazları da en az onlar kadar meşhur. Birbirinden güzel bu kazlar Ardahan'dan getirildi. Birazdan güzelliklerini yarıştıracaklar. Birinciye de yüz dolar ödül verilecek.
Özellikle bizim kazlarımızın şurada pumpulu olur, manken gibidir.
yüz dolarımızla kazımızı aldık.
Ziyaretçiler Ardahan'ın tüm güzellikleriyle buluştu. Çeçil peynirinden kaşarına, ketesinden çıldır balığına kadar özledikleri lezzetlerle hasret giderdiler.
Kazın güzelini seçtik. Peki lezzetlisi nasıl oluyor? Onu da işin ustasına soralım.
Parçalarız, ılık suyun içinde bekletiriz, tuzlu suyunu alırız, kaynayan suyun içine atarız. elli dakika sonra kaz pişer, hazırdır.
Bir tane but kısmını istiyorum.
Niye özellikle but kısmını istediniz?
Çünkü kaz etinin en lezzetli yerlerinden olan bir kısım yani.
Bin bir emekle büyütülüyor. Kesildikten sonra tuzla terbiye edilip pişip soframıza kadar geliyor. Buraya kadar gelmesi zahmetli ama yemesi de bir o kadar lezzetli.
Ardahan olmayınca Türkiye Cumhuriyeti'nin kilidi olamaz.
Elimde bir damal bebek var. İşte bu bebeklerde Ardahan'ın simgesi. Yanımda ise bu simgenin mucidi Fidan Atmaca var. O da aynı bir damal bebek gibi giyilmiş. Giydiği kıyafet içinse tam otuz altı metre kumaş kullanılıyor.
Bu bizim Oğuz Türklerinden gelen eski giyimlerimiz.
Ben bu hanımı televizyonda gördüm, bu bebekleri yapan, değil mi?
Ardahan rüzgarı dört gün boyunca esmeye devam edecek.